Buz da onu istiyor. kardeşim Bak ayağımı yalamaya devam edersen. Bak şu artık. Harbi... Ya onu. Ne yedim ya? Ne? Ayağımı yalamaya devam edersen. Bu ne ya? İddia yedim ya. Hayır, <laughs> hayır annem yine gelecek şu anlayacak bunu hayır. <laughs> ne be? Oğlum neden lan? Ya, <laughs> Oğlum, çok, e, iyi değil, Sıkayı, maşallah. Maşallah. <laughs> çok iyi ya? bulmuyorum ya. Sen yine karınla mı konuşuyorsun? Ahmet annende konuşuyorum. <laughs> konuşuyorum. Sen aradın diye mi yayın gitti anne? Alo. Ha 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 abi çok ha Abi çok derdin var. Abi çok sıkıntılısın. Abi moralimizi bozuyor. E İki dakika gülüm la. Şu siktimi hadi bir kere güleyim ya şu siktimi. Bunu sikeyim. Hayat. Kim oğlum bu? Çok dolmuş. İnce çok olmuş. Neredeyiz? Anasını amındayız. Dağda dağda. <laughs> Altı Ne da. lan? Hadicima adam alınmış olamaz şey ki ya. bir <laughs> şey değil mi? Caz ve F. <gülüyor> ananızı <gülüyor> siker öldürür sizi de. Ben sikicem <laughs> hiç. Hey. Ne bu dostun? Ona amına koyayım. Ananızı siktim bana Ayla. bir impostor olasın bir sonraki. Bu nasıl köy lan? Buna Allah belanı mı? Ben ona bir böyle köy mü olur lan? Amına her herkes bu oyunu amına koyayım lan. Kimliğini söyledim isim. is going prioritize <laughs> they're looking down <laughs> swarming no, all do around him he gets himself a little, little bit of do ne oluyor lan yukarıdaki çalışanlar yaptı buna Oğlum bu ne? <laughs> Teoriyi Oğlum çatı çöktü lan. Çatı çatı çöküyor oğlum. Devam kulaklık takılı. Oğlum şuna bak. Bak. O tatsın yani. Onların satayım lan be. Bana da böyle <laughs> olacak. <laughs> <olacağını> <laughs> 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 did you do something different to your hair? Yeah, I did. I got it cut. Thanks for noticing. Can I feel it? Sure. <laughs> <laughs> Ben anlamadım lan saçına dedi dur alamıyorum. Hani kaybedin bu yıkandı kessin muhabbeti. Aa bir yıkandı. Ya lan saçmalık Şimdi, aynı zamanda yarın. Bir anda herkesin dili tutuldu. Bir anda dili tutuldu. Bir anda herkesin

Vallahi ben denedim. Valorant için denedim. İşlemedi. Bir sıkıntı var bende. Düzel diyemedim alo bakalım demek ki. <laughs> de de. <gülüyor> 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 <Olur>. <gülüyor> hadi bunu kanka hadi bunu. <laughs> Geliyor. Adam duvar onda. Boss geliyor. Bak şimdi. Ya bu ne böyle artık ya? Bak. <laughs> <laughs> sen niye öyle hareket yapıyorsun? <laughs> <laughs> sen niye öyle hareket yapıyorsun? O eraymış oğlum. Oğlum evet, artist de şey yapmış, yapmış, yapmış demek ki. Alif'i almana koyayım. Oo! O yaşlardan ha? Alfalı kes. Sikmaların stigması. Ne diyorsun orada Eray Hatırlıyor musun? Siktim Manhattan attım jeton. Nasıl böyle böyle yakışıklı bir araba olabiliyor ki yani? The car Bak bir şekilde lan bu. Aman bir gün böyle bir kutu açtığımız ya. Arabanın karakter olur mu ya? Farklıca sonra <sağır, sağır>, <laughs> ne <laughs> Takımın şampiyon olması lazım arkadaşlar. 10, 18 tane bir <laughs> almamız lazım lan bu işi. Ev pat de bizim almamız lazım. En uzak konumuzda <laughs> bir almamız lazım. de bizim <laughs> almamız lazım. Bunlar <laughs> TikTok la mu atıyorlar? Nereye atıyorlar? Arkadaki güneş yanlış mı ay, ay, ay. Ay. Nereye atıyorlar bunlar? <laughs> Oy. Ben merak çok merak ettim. Nereye aldın? Ney? Ödül kısmı çok kısaydı. Çok kısaydı diye isyan etti. Şuna bak ya. Ödül kısmını takip etti diye. en sevdiğim şey var anladım. ya. Hayır. Vicdanla yayındayken böyle tryout almalı oyuncu hakkındaki muhabbet ediyoruz lan yayındayım küçük yayındayım salak herif gel istersen <laughs> yayında konuşalım. Her <laughs> gene bana söyleyecek cevap vermedim kendine diye. Bırak bırak sal gelmesin. <laughs> Beni online'dan attın ya öyle oldu. Mami gel. Gidiyorum abi yapalım. o zaman diyor. Bu kafayı yemiş ha bu. Oğuz gel lan. Soygun yapma ya, var mısın benimle? Geri geliyor. Varım. Ciddi mi diyorsun? Şakasız. Şakasız Hadi ya. yaparım. Tamam.